Arkadaşlar ben bir şey çizdim. Ee, ışığı açmama gerek yok diye düşünüyordum. O yüzden ışığı açmayacağım. Şimdi bir şey göstereceğim size. <clears throat> Bütün resim bu, bu yani bu yıl içerisindeki tüm çizdiğim resimleri göstereceğim. Bir dakika. Arkadaşlar öncelikle e, böyle ilk böyle az çizmeye başladığım zaman çizmiştim bunu. Bunu da böyle sinirlenip çizmiştim bu zaman. Bakın bakın bakın. sekiz yıldır güzel olmak için uğraşan kadın, yetmiş iki saat LOL oynadıktan sonra ben. Neden bu kadar ciddisin? Bak, e, kadın bir türlü güzel olmak için uğraşıyor ama ben sadece yetmiş iki saat LOL oynayarak, yetmiş iki saat oynayarak, şey, bir şey gibisinden. Burada yine el şeyleri çizmeye çalıştım. Bu daha güzel oldu bence ama yine kötü yani hepsi. Burada böyle saçma sapan bir yuvarlak çizmiştim. Bu da böyle bir kız. Bu çok güzel oldu. Bir de şu ağzı. Ee, onun dışı güzel yani, çok güzel. El dışında. Bir de gözlüklü bir kız çizmeye çalıştım. Burada da sonra e, tekrar denenmiş olanı var. Bu daha güzel oldu. Tabii burasında bir şey var. Tamam. Her neyse. Burada aşk olur çocuklar. Evet. Yüzü bundan <laughs> biraz büyük oldu ama olsun. Yine güzel. Çok güzel oldu. Öyle. Böyle bir tane e, adı neydi bunun ya? <laughs> Stitch'in McDonald's'lı hali var. Çok kötü oldu o. Ama bak bak bu palyaço. Mükemmel oldu ya. Parmaklarımı yiyeceğim. Hu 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 hu. Wow. Arkadaşlar yüzü biraz bozdu. Mesela e, bakın gözleri çok sinsi oldu. Ağzı çok sinsi oldu. Biraz da güzel olabilirdi yüzü. Ama diğer her şey çok güzel oldu. Bakın şortu olsun, üstü olsun. Güzel oldu. Ay. Bu ne? Ha. Arkasında. Böyle Shinobu var. Daha önce de Shinobu çizmiştim. Böyle bir tane kız var. Çok kötü oldu. Ama eli biraz güzel olmuş olabilir. Ay çok kötü olmuş bak. Uzaktan bakınca çok güzel gözüküyor. Ama elini yakından bakınca biraz... Hmm. Bu da Ushiro ga uwatta no Umamusume <laughs> var ya. Umamusume edit. Ushiro ga uwat. Bu arada arkadaşlar bunu şeyle yaptım. Ee, ilk başta kara kalemle çizgiler çizdim. Ondan sonra Her neyse arkadaşlar, annem beni din-, ailem beni dinliyordu, şey yap. Her neyse sonra da üstünden şeyle geçtim. Onun adı neydi? Hmm, hani böyle Arapça yazı yazarken üstünden geçilen kalemler var ya. Koyarım fotoğrafını böyle ekrana. Neyse arkadaşlar, bir de böyle ilk görüşte aşk şeklinde bir şey var. Ama bu çok kötü oldu. Şimdiki e, daha geliştirmemiş olan resimlerim şu an. Biraz daha gelişecek bu yıl içerisinde. Bu da çok kötü oldu. Bakarsınız. Bunun beğenmedim. Burası, bu normalde ablamın defteriydi. Burada böyle saçmalıklar çizmişim. Çizdim yani. Bunu bu yıl çizdim yani. Dün çizdim bunu. <laughs> Bunu da dün çizdim. Allah saçma sapan bir şeyler karaladım öyle. Canım sıkılmıştı. Sonra böyle şeyler var. Allah <clears throat> bu çok kötü olan bir resmim. Bunu bugün çizdim. Çok sıkılmıştım. Ondan sonra kötü olduğunu fark ettim. Sonra ben de yenisini arka sayfaya çizmeye karar verdim. Bence böyle daha güzel oldu. Çünkü burayı yuvarlak, şu arka sayfasını yuvarlak çizmeden yapmıştım. Ama burayı kafa kısmını yuvarlak çizerek yaptım. Yuvarlak çizme taktiğini uyguladım ve omuzları arkadaşlar fark ettiyseniz da Tavuklar Firarda izlemiştik. İzliyorduk o ara annemle. Bakın çok güzel bir resim var burada. Undertale'dan Sans çizdim. Bakın. Böyle bir Sans. Üstüne koyarak çizdim. Şöyle yaptım böyle. Sus. Sus. Döverim. Dövemem. Benden büyüksen dövemem. Bu da sensin. Sensory. Sans. Aşık oluyor. Sans. Sensory. Sensory bence çok güzel oldu. Bakar mısınız el detaylarına? Bence çok güzel. Aslında sıkıntı. Her neyse. Ama öyle yani karakterist bir şey olduğu için pek de sigara içmesi önemsemez. Çünkü önemsenmez. Çünkü bir de arkadaşlar kolları neden bu kadar kalın, neden bu beli bu kadar kalın falan diye soracak olursanız üstünde <clears throat> şey var. Hırka var. Sans'ın kız hali. Sans bence kız hali olsaydı böyle olurdu. Tek fark kirpikleri ve saçı. Bir de kız özellikleri.
Bak, bak, bakmıyoruz. Yani bu yılki çizdiğim çizim resimler böyle. Ee, bir de şey var, bir dakika. Arkadaşlar bir de e, an, ne, ne, neydi lan? Ee, ilk kar yağdığı zaman mı desem? Hatta dün çizmiştim bunu arkadaşlar. Dün çizdim. Dün çok güzel kar yağ-, yağmıştı. Ondan sonra böyle ablam benimle dışarı çıkmamıştı. Her yer neredeyse tutmuştu. Sonra işte ablam benimle çıkmayınca ben de böyle sıkıntıdan böyle resim çizdim. Bir de rüzgar detayı buradan geliyor farkındaysanız. Fark ettiyseniz. Bir de böyle bir şey çizdim. Çok kötü oldu, farkındayım, ben de biliyorum. Evet. Bu kadar defterim. Beğendiniz mi? Beğendiyseniz yorum atıp kalka <laughs> yorum atıp like atmayı, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar kırk beşte kaldık. kırk beş abonede kaldık. kırk altıya bile çıkmıyoruz. Nasıl elli abone olup da soru cevap yapacağım? Her videonun başına soru cevap yapacağım. Sorularınızı şimdiden yazın diyorum. Yazmıyorsunuz arkadaşlar. Belki kırk altı abonede de yapacağım. Ama neyse elli altı, elli abone daha güzel diye düşünüyorum. O yüzden yorumlarınızı şimdiden bekliyorum arkadaşlar. Görüşürüz. İyi akşamlar. Bay bay. Niye iyi akşamlar diyorum? Aslında siz izlediğinizde falan sabah falan. Yani sizin izleme zamanınıza göre değişiyor. Değişiyor olabilir. Dışarıyı göstereceğim size. Şöyle. Kış sıçtı buralara. Bakın arkadaşlar, şuradaki karlar eridi. Çünkü az önce yağmur yağdığı için arkadaşlar her yer su gibi oldu. Ama şuradaki yer, şuradaki karla kaplı yer hala çok güzel. Başka güzel olan bir yer var mı? Başka güzel olan bir yer göremiyorum. Böyle, sürekli kamera böyle böyle yapıp görüyorum, farkındasınız değil mi? Özür dilerim. Yani keşke biraz daha yağdırılsa. <clears throat> Öyle yani. Neden karanlık bir odada çekiyorum? Çünkü flaşım açık. Ben de bu yüzden ışığı açma gereği duyup da sonrasında fatura çok fazla gelmesin diye uğraşıyorum arkadaşlar, değil mi? Neyse. <clears throat> Bu kadardı. Dediğim gibi yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Abone de olmayı unutmayın. Sakın unutmayın. Unutursanız kötü şeyler olacak, tamam mı? Evinizi basacağım. Basmamı istemiyorsanız abone olun.